Arkadaşlar merhaba. Bugün Tosya'mızın simidi, susamlı simit, pekmezli simidi tanıtmak için 3 kuşaktır devam eden Karex firmasını ziyaret ettik. Selamun aleyküm. Arkadaşlar şu an burada gördüğünüz üzere Tosya simidi yapılıyor. Ne yapıyoruz ustam?
Tosya simidi.
Tosya simidi yapıyoruz. Şu an yaptığımız nedir?
Bu Tosya simidi. Tel simit de deniyor. Bunu böyle dut pekmezinde kaynatıp kazana atıyoruz.
Normal simitlerden farklı olarak dut pekmezinde kaynaması, doğru mu?
Aynen öyle.
Önce dut pekmezinde kaynıyor.
Özellikle kaynaması çok önemli. Yani
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi dut pekmezi olan kazanın içinde kaynıyor. Hakiki Tosya'nın dut pekmezi, doğru mu?
Aynen öyle, orijinal. Zaten simidi simit de yapan şimdi o. Mesela %80 pekmez, %20 su.
Evet arkadaşlar, %80 pekmez, %20 su. Tosya'mızın bağlarından toplanan dutlarla elde edilmiş. Evet arkadaşlar, burada satışa sunuluyor Tosya simidi. Piştikten sonraki hali bu oluyor. Şu an sıcak sıcak gördüğünüz gibi.
Ya bu simidin en önemli etken noktası her şey elde işleniyor. Mesela şimdi içeride hamur halinde istersek 5000, 10.000, 20.000 simit yapalım. Bunu makinede yaptığımız zaman simidin tadı, orijinalliği bozuluyor. Önemli olan elde işlemek.
Tamamen elde yapılması, doğru mu?
Tamamen Tek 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 elde işleniyor.
Daha sonra burada kaynadıktan sonra bu simitler fırınımıza gidiyor.
Evet.
Fırında piştikten sonra çıkarılıyor.
Fırında önemli, kara fırın, taş taban olması lazım.
Taş taban olması lazım. Fırınımıza da bakalım birazdan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 kuşaktır Tosya'mızın vazgeçilmez, sabah kahvaltılarında vazgeçilmez simidi, Tosya simidi. Piştikten sonra oraya alınıp satışa sunuluyor. Şu an fırından yeni çıkanları görüyorsunuz arkadaşlar. Susamlar. Tosya simidinin en önemli özelliği bu arkadaşlar. Şimdi kaynadıktan sonra buradan çıkacak. Daha sonra susamlanacak. Evet, ustamız şu an alıyor.
Çıkarayım mı?
Ustamız şu an kaynayanları alıyor. Şu an susamlanma işlemini görüyoruz arkadaşlar. Susamlandıktan sonra küreye koyuluyor. Pişmemiş halini de göstereyim size. Pişmemiş hali bu şekilde. Daha sonra taş tabanlı fırınımıza gönderiliyor ve pişmeye hazır hale geliyor arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Piştikten sonra bu şekilde satışa sunuluyor. Afiyet olsun.